Arkadaşlar bugün 1 GB'ın bilgisayarda 256 MB ekran kartı var. 1.66 GHz işlemci. Windows 10 Home var. Kesinlikle orijinal arkadaşlar. Light falan yok. GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. 18 yıllık bu arada. Onu da söyleyeyim. 2006 model. Şimdi bir GTA 5'e girdik. Bayağı kasıyor ama oynatıyor ama oynatıyor. Orta ayarlardayız böyle. Düşük ayarlarda çok kötü olduğunu orta ayarlarda oynuyorum. Aslında düşük ayarlarda 20 FPS ulaşıyoruz da. Ortalarda oynuyorum yine. Şimdi telefonu alıp bir araba alacağım kendime. Telefonu nasıl alacağım alıyorduk buna? Unuttum çalışıyorum. Telefonu alamıyorum, o kadar çok kasıyor ki. Oynayacağım oynatıyor, benim işime geliyor yani. Şimdi oradan kendi arabamı süreceğim. Bu arada teknoloji biraz bozuk olduğu için, bu arada yarım saat sonra açıldı ya. Yine araba alalım o zaman. Alabilecekse alalım. Biraz zor olacak ama uzun sürse de alırız büyük ihtimal. Teknolojiyle oynuyorum. Teknoloji bayağı kötü olduğu için düğmeler bazen karışıyor arkadaşlar. Yani düğmeleri ben karıştırmıyorum. Oyun teknolojinin düğmeleri bozuk. Onu söyleyeyim. Çakma çünkü. Evet. Şey nerede? Şu an mesaja gidiyor neyse, ben mesaj bakmak istemiyorum. Nasıl geri çıkacağımı da bilmiyorum. SC'yle geri çıkar mı? Tamam, çıktı. Şimdi şöyle aşağı inelim. Bir daha aşağı inelim. Tamam, internet herhalde nasıl gideceğiz? Yerle mi gideceğiz? Başka bir nereye gideceğiz? Teknoloji oynamak biraz zor. Onu söyleyeyim. İnternete girmek için bir tuş olmalı aslında. Ama bu kısmı klavyeyle halledeceğim o zaman. Bu da biraz zor oluyor ama. Alacak alacak. İnternete girecek bu. Değil mi? Biraz zor olacak ama olacak olacak. Sıkıntı yok. Ama kasma gözükmesine gerek yok. Zaten 18 senelik olduğu için performans gayet iyi. 1 GB RAM var dediğim gibi. Yani 4 GB RAM var ama sadece 1 GB'ın GTA 5 kullanıyor. Hatta daha azını 800 MB RAM kullanıyor GTA 5. 800 MB'ın performansı anlayın. 800 MB RAM taksanız direkt aynı performans verecektir. Windows kullanmadığı sürece. Windows, RAM'in çoğunluğu Windows açıyor. Tabii sonuna girdik siteye. Girmeye başladık. Bugün biraz yavaşlıyor bilgisayarım. Ama girdik mi girdik. Bilgisayar arka plan açık olmayan uygulamalar yüzünden. Buradan bir araba alalım.
Olmadı. Tamam, yarım saat sonra geldim. Normal stok çekayı buna gireceğiz. Buradan alacağız. Olarak göremiyor olabilirsiniz. Çünkü benim kamera maksimum bu kadar yükselebiliyor arkadaşlar. Kamera demek ki. Ya yine Eyo'yu aldım ya. Ama Eyo'dan nefret ediyorum. Yine Eyo'yu aldık. Yani aşırı yavaş. İnternette bile yavaş çalışıyor. Neyse. Ama olacak. Olacak bence ya. Bu sefer bu oyunu oynayabileceğim bence. Bence bu oyunu oynayayım ben. Evet. Şu an bekletiyor hala. İnternetten çıkalım o zaman biz. Onu yapamıyoruz büyük ihtimal şu an. Ha, çıktık. Tamam, o zaman internetle uğraşmayalım. Biz direkt oyunun kendisini oynayalım arkadaşlar. İnternet boş iş. Şimdi arkadaşlar ben gitmek istedim. Ben kendi arabamı almak istiyorum. Tabi garaj açıldığında bilgisayarım kasacak ama bu risk göze almak istiyorum. Şöyle koşmaya da koşma tuşuna bastığında zıplıyor nedense. Kontrolü o işte bozuk. Zıplama tuşuna bastığında da koşuyor. Yani bayağı şey kontrolü bozuk benim. Ben bir şey zaten. Kendi Xbox kontrolüm bozulduğu için kullanacağım. Şuraya gireceğiz. Kontrolü hiçbir şekilde hızlı yok arkadaşlar. Hızlı ayarda falan diyemezsiniz. Şu an ben vurmamışım aslında. Neyse. Şimdi bu arabayı alacağız. Havada oyunu verdi araba. Tanımışsınızdır. Y'ye basıp alıyorsunuz. Xbox kontrolü sözde ama PlayStation tuşları var. Ama Xbox kontrolü sol ekrana gözüküyor. Ama Xbox şeyine alışık olduğum şu an yapıyorum da hiç benzemiyor Xbox şeyine. Yani bunu kontrolcü yüzünden biraz zor sürüyor bana. Araba ya, oğlum kapısı koptu lan arabanın. Bak, araba yana gidiyor fark ettiyseniz. O da kontrolcü yüzünden arkadaşlar. Araba hafif yana gidiyor. Yani araba hafif yana gidiyor görürsünüz.
Arabanın kapısı yok zaten artık. Kapısız araba oldu. Koptu. Şimdi şehirden çıkacağım arkadaşlar ben. Şehire gireceğim. Hadi bir zorlayacağız bilgisayarı biraz. Ben birazcık alıştım lan bilgisayara. FPS hala mı kötü acaba? Bilgisayar da beyaz fark ettiyseniz. Laptop bu arada. Laptop ondan daha da kötü oluyor. Performans. Orada son gaz basabiliriz arkadaşlar. Tek tetik. Dediğim gibi. Yani direkt bastım ama full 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 direkt bastım buna full sesi var. Bu şey hassas tetik olan da var da bozuk. Bu hassas tetikli mesela. Bu bozuk ama. Böyle bunun hassas bu kaliteli. Bu orijinal zaten. Ama bozuk. Yani şuradan gideyim. Yani şehrin dışına hangi yola çıkabiliriz? Yani şehrin dışı dediğim üst taraf. Üst tarafa giden yol varsa oradan gideceğiz. Zaten yollar kapalı da save yok bu arada arkadaşlar. 500 bin parmağı save yok. Zaten haritanın kendisi çıkmıyor. Yukarı gideceğimize göre şu yol, bu yollardan devam edeceğiz. Yani şimdi kendim yani o haritayı görmesem bile kendime hesaplayacağım biraz. Basalım biraz. Gaza. Şu an dondu arkadaşlar oyun. Şu an ESC'ye basayım, durdurmaya çalışayım oyunu. Aa, oldu oğlum. Uçuyoruz. Yaşasın, uçuyoruz. Uçan araba oldu. Bilgisayar o kadar kötü ki uçan arabaya dönüştü arabamız. Baksana insana boşlukta yiyor. Ekran kart araba yeri. Huu, boşluk. Nasıl lan? Boşluğa çarptı bizi.
Dur bir ESC'ye basıp durdurmaya çalışacağım oyunu. Yüklenmedi nedense. Dur. Bekleyin biraz yüklensin. Ne oluyor ama boşa düşüyor. Şu an suyun içindeyiz arkadaşlar öyle. Onu fark ettim. O mücadelenin üstündeymişiz. Oyun yüklemeye başladı içinden. Şu an oyun tekrar dondu. Büyük ihtimalle tekrar boşa düşeceğiz. Ya aslında idare eder bilgisayarda. GTA 5 açmaz tabii. Normal. Aslında idare etmez. 1 GB RAM'le GTA 3'te bile kasıyor arkadaşlar. GTA 3'te kasan bilgisayarla GTA şey oynuyoruz. 5. Düşünün GTA 3'te kasıyor. Arada GTA Vice City, Liberty City, San Andreas, GTA 4 falan var. GTA 4'te GTA 5'ten daha fazla kasıyor. Burası aynı kasıyor ya. Bu da bir tık daha az kasıyor. Ama bug yok bu kadar. Ondan minleri 5 FPS. Bunu şu an orta ayarlardayız. 5 FPS falan alıyoruz arkadaşlar. Bence gayet yeterli. Yani çünkü insanlar 60 FPS sevmiyor. Beğenmiyor. Anlayamıyorum ben insanları. 60 FPS'in üstü benim için muhteşemdir. 30 FPS'in üstü benim için kasmadır. Hiç kasmıyor yani. 20 FPS'in üstü kasmadı benim için. Ama alışırım çünkü böyle kasmalara. Eski kanalımda da yaşarım böyle kasmalar. Böyle harita çalışıyor ama nesneler kayboluyor. Elektrik diye yok oldu. Tam boşlukta uçuyor. Aa! Arabalar bak lan, uçuyorlar. İşte D'ye gelin de bu D'ye belki yüklenmiştir. Burada sorun yaşamayız. Araba uçuyor. Tepemizdeki arabalar uçuyor bakın. Tepemizde uçan arabalar falan var. Diyorlar. Bak uçuyor uçuyor uçuyor. Bak, uçuyor arabalar. Arabalar havada uçuyor. Görmüşsünüz belki. <laughs> Arabalar havada uçuyor bir de. Yani, oğlum ne oluyor lan? Ses bu arada şu an araba gitmiyor şu an. Ben şu an bir şeyin önündeyim büyük ihtimalle, araba gitmiyor. Aa, ekran kartı yüklememiş onu. Evet, orası tünel şimdi ya. Nereye gideceğiz biz? Yokluğunun ötesinde gidiyoruz. 1 GB RAM'in gücü. İşte böyle oluyor. Gerçekmiş gördüğünüz gibi. Detaylar yüklenemiyor. Aslında detaylar yükleniyor da bugün nedense böyle. Bilgisayar. Bugün daha da gidecek artık.
Yani bilgisayar birazdan yok olur büyük ihtimal. Yani sıcaklığını tahmin olarak 95 derece falan süren sıcaklık. Laptop'tan bahsediyorum. 95 dereceden bahsediyorum. İşte yumurta koysan aşağı. Evet. Şimdi dünyamız böyle. Yani bir online geçmeyi deneyeceğim de online olmaması lazım. Evet, online yok. Social Club Jobs'a basıyorum, Social Club gelmiyor. Ne bir yere geldi. SC gel tekrar. Bak. Jobs'a bas. Social Club'dan gelmedi. Settings. Bu arada yanlış bir şey yaptım. Nasıl yani? No dediğimden eyvah. Bilgisayar gittikçe gidecek. Settings yanlışlıkla full'e çektim. Çünkü bu joystick bozuk. Joystick bozuk olduğu için settings durduk yere full'e çekti. Ben grafike düşeceğim arkadaşlar tekrardan. Başlayalım bakalım düşmeye. Grafik memorinin içine geçti artık bu onun yaşaması. Şimdi arkadaşlar olabildiğince düşeceğiz şey. Ya işte şu kontrolcüyü sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir yana koyalım. Şöyle. Bunları ayarlamaya başlayalım. Bunlar off olacak. Aşağı inemiyorum. No tabii ki. Ne diyorum ben? Oğlum ben bir şey uygulamadım. Bu kontrolcü bozuk. Ne bu kontrolcü bozuk? Ben oyuna geri döneceğim direkt. Kontrolcü gerçekten bozulmuş. Yani bilgisayar mı Connect'ten sonra onu yap. Bir şeyler Connect'ten sonra mı? Şu an oyun bu arada yüklenmeye başladı bu sefer. Böyle grafike biraz artmış oldu ama. Hatayla. Ay böyle gitmiyor bu da ya. Şöyle gidiyor yana. Yani FPS'imiz biraz daha iyileşti gibi. Doğru, şuraya basacağım. Joystick şu andan diyorum, hala oraya çarpıyor. Yani biz kökten gidik. Bilgisayarda kökten gidik, kontrolcüyle kökten gidik. İkisi de çöp. Uçuyoruz tekrardan. Tekrar uçuşa geçtik.
Evet. En iyisi biz bunu oynamayalım. Başka oyun oynayalım diyeceğim de bugün bunu oynayacağım ben. Bunu oynamaya çalışmaya kararlıyım. Oynayamayacağım orası da. Oynamaya çalışacağım. Oğlum bu arada şey varmış ya. Fren yok oğlum. Kontrolleri fren tuşu yok. Fren bu mu acaba? Ben hep fren yarım saat nerede diyorum ya. Şuymuş. Şu sağ üst. Yani LB. Şu an ne oluyor lan? Bilgisayar patlayacak. Neyse biraz oynamış olduk ama ben biraz daha devam edeceğim. D'ye falan gireceğim. Bu sorunları düzeltmem lazım benim bir şekilde. Buna çözüm bulmak için oyunu yeniden başlatacağım. Videoyu kesmeyeceğim arkadaşlar. Buradan ben ne diyeceğim? Yeni oyun başlatacağım. Ne başlatayım?